Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyadaki değişimlerden bahsedeceğiz. Dünya siyasi, ekonomik, teknolojik, kültürel anlamda değişti son yüzyılda. Ee, Bununla birlikte para kazanma ve para harcama şekilleri de değişti arkadaşlar. Ben bu burada daha çok para kazanma ve harcama konuları üzerinde e, konuşacağım. Para kazanma önceden arkadaşlar daha çok emek gücüne dayalı olduğu için e, daha çok çalıştığında, daha güçlü olduğunda daha çok para kazanıyor. Çünkü daha önceki işler daha çok işte çobanlık, pamuk toplama, fındık toplama, çay toplama, balıkçılık ve benzeri işlerdi. Burada güçlü olan ve çok zaman harcayan kişiler daha çok para kazanıyor. Ama günümüzde öyle değil arkadaşlar. Günümüzde zekanın ön plana çıktığı, yenilikçiliğin ön plana çıktığı, risk almanın ön plana çıktığı ve doğru tasarrufun ön plana çıktığını görebiliyoruz. Yani günümüzde emek gücün pek bir önemi yok. Yenilikçi olman lazım, risk alman lazım, doğru alanlara tasarruf yapman lazım. Bu şekilde hayatını değiştirebilirsin. Harcama şekillerine baktığımızda daha önceki insanların mütevazi bir hayatı vardı. Birkaç çeşit yemek, işte faturalar vardı. Faturalar elektrik, su, doğalgazdı arkadaşlar. Ama günümüze baktığımızda arkadaşlar gerçekten giderler çok çok fazla arttı. İnsanlar bunun farkında değil. Bu kapitalizm düzende. <clears throat> En az barınma, giyinme ihtiyaçları kadar arkadaşlar tatil de artık bir ihtiyaç oldu. Yani tatil demek otel parası, yol parası, telefon ve faturalar arkadaşlar. Özel günler, özel okullar, milyonlarca elbiseler, binlerce ayakkabılar. Bunlar da giderler arkadaşlar. Yani giderle gelir harcamalar şekilleri değişti.